Çok güzel bir soru sevgili arkadaşlarım. Bir ayakkabı maliyet fiyatı üzerinden yüzde kırk kar ile satılmaktadır. Hemen geliyorum yüzde yirmi ise işin içerisine. Maliyete yüz x dedim. Maliyeti yüz x. Peki bunun satış fiyatı nedir sevgili arkadaşlarım? Satış fiyatı yüzde kırk kar ediyorsa, yani kırk x kadar kar ediyorsa demek ki bunu yüz kırk x'e satıyor. Soruya dikkat edin. Bana diyor ki eğer diyor ayakkabının fiyatı altmış T L arttırılırsa ayakkabı satışından eski satış fiyatının yarısı kadar kar elde edilecektir. Şimdi ayakkabıyı kaça satıyordu? yüz kırk x'e satıyordu. Diyor ki bunun fiyatı altmış T L arttırılırsa, bakın altmış T L arttırılırsa eski satış fiyatının yarısı kadar kar elde edecek. Eski satış fiyatı neydi? yüz kırk x'ti. Bunun yarısı ne yapar arkadaşlar? Yarısı yetmiş x yapar. Yani artık yetmiş x kadar kar edecek. Peki kaça satıyor demek ki bunu? yüz x'e alıyordu. yetmiş x kar etmesi gerekiyor. Demek ki bunu yüz yetmiş x'e satıyor. Doğru mu? yüz yetmiş x'e satıyor. Hemen geliyorum. altmışa attım. altmışa atmayayım. altmış kalsın. yüz kırk x'e attım. otuz x. Buradan x eşittir iki. Ayakkabının maliyet fiyatını istemiş benden. Hemen geliyorum yerine yazıyorum. yüz çarpı ikiden ayakkabının maliyeti iki yüz liradır diyoruz. Buraya dikkat edin. Eski satış fiyatının yarısı kadar. Eski satış fiyatı yüz kırk x'ti. Bunun yarısı yetmiş x. Demek ki yetmiş x kar elde ediyor. Maliyeti yüz x olduğuna göre bu ürünü yüz yetmiş x'e satıyor ki yüz kırk x'e altmış T L eklediğinde yüz yetmiş x oluyor ki, değil mi? Bize ne diyor? altmış T L arttırdığındaki fiyatı diyor. Buradan hemen x'i yakalıyoruz.